Atlantis sadece bir efsane mi yoksa tarihin tozlu sayfalarında kaybolmuş bir gerçek mi? Gelin bu gizemi birlikte aralayalım. Ünlü filozof Platon, M.Ö. 360 yılında yazdığı metinlerde teknolojik olarak çok ileri ve zengin bir ada uygarlığından bahsetti. Bu uygarlığın adı Atlantis'ti. Platon'a göre kibirleri tanrıları kızdırdı ve şehir korkunç bir felaketle bir gecede sulara gömüldü. Yüzyıllar boyunca macera perestler ve araştırmacılar bu kayıp şehri bulmak için okyanusun derinliklerini araştırdı. Hatta bazıları Yunanistan açıklarından Karayiplere kadar uzanan bölgelerde Platon'un tarifine uyan su altı yapıları ve kalıntılar keşfettiklerini iddia etti. Bimini yolu gibi gizemli oluşumlar bu iddiaları daha da alevlendirdi. Ancak bu bulguların hiçbirinin Atlantis'e ait olduğu kesin olarak kanıtlanamadı. Bilim dünyası Atlantis'i Platon'un ahlaki bir ders vermek için yarattığı bir alegori olarak görüyor. Peki ya yanılıyorlarsa? Belki de Atlantis tüm sırlarıyla birlikte okyanusun karanlık ve soğuk sularında keşfedilmeyi bekliyordur. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.